Herkese merhaba. Burası benim annemin babamın yaşadığı köy. Ee, şöyle arkamızda ablamların yeni birkaç, üç ya da dört sene oldu ektikleri zeytin bahçesi var. Şöyle şunlar, şu küçük ağaçlar zeytin ağaçları. Artık büyüyorlar. Şuradan da görünüyorlar. Güzel bir zeytinlik oluyorlar. Bu da yakın, en yakındaki de şu. Şöyle yakından da göstereyim ben burayı. Şu anda buraya bahar gelmiş durumda. Evet, zeytin ağacıyla birlikte. Şöyle. Hiç ses yok burada. Ta uzaktan geçen arabaların sesi bazen geliyor. Çok güzel görünüyor. Şunlara biz kiriş deriz şu çiçeğe. Açmış durumdalar. Arılar geziyor üzerinde. Etrafta papatyalar var. Onlardan da göstereyim. Kamerayı çevireyim. Papatyaları ve diğer çiçekleri de göstereyim. Artık Mart geldi sayılır. Papatyalar şöyle beyaz beyaz görünüyorlar. Laleler de var. Onları da göstereyim. Bu da dediğim gibi bizim kiriş dediğimiz bir çiçek. Arı da geldi. Arıların sesini duyabilmek çok güzel. Şu aşağı taraflara gidelim birazcık da. Su sesi geliyor. Şu arka tarafta sanırım küçük bir yağmur dereceği oluşmuş. Ya da bakalım bakalım su sesi nereden geliyor.
Çok uzakta bir iş makinesi çalışıyor. Taş kırıyor sanırım. Onun sesi duyuluyor. Evet, şurada bir lale var. Gölgemde çıkıyor ama biraz daha şuradaki laleleri göstereyim. Daha güzel olabilirler. Suya, suyun sesine doğru gidiyorum. Bunlar eski zeytin ağaçları. Çok senelik bu ağaçlar. Kamerayı döndürüp anlatmak istedim. Bunlar şöyle, bu eski zeytin ağaçları. Burada bir yangın oldu. Daha da vardı burada. Daha çok vardı. Çok büyük bir yangın oldu birkaç sene önce. Bizim karşıdaki köy neredeyse tamamen yandı. Onu da şöyle dönersem gösterebilirim. Şuralar belli zaten de tabii kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Üzerinde neredeyse hiç ağaç kalmadı köylerin, köyün, çünkü dağların, çünkü hepsi yandı ve o yangın sırasında bizim buraya da e, ateş geldi ve bizim bu ağaçlar buraya kadar yandı, eski zeytin ağaçları. Sonra o eski zeytin ağaçlarını yeniden yetiştirebilmemiz için e, devlet tarafından destek verildi. Ve bu bahçe de, yeni zeytin bahçesi de, tekrar döndüreyim, böylece oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar küçük ağaçlar. İnşallah büyüyecekler, onlar da zeytin olacaklar. Yani şu aşağıda mesela bu şeyin, tarlanın altında benim çocukluğumda ya benim böyle sarılamadığım, şu anda bile sarılamayacağım çam ağaçları vardı. Şaka gibi ama şu anda onlar yok. Çünkü hepsi yandılar maalesef. Çok e, acıydı. Yani bizim evin de yanacağını neredeyse düşünmüştük. E, ama ki e, kurtardılar evleri. Şimdi su sesi kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama daha yakınlaştım ben. O suya doğru gidiyorum. Kelebek. Bir adet de kelebek yakalandı kamerama. Şöyle şurada bir lalemiz daha var.
Çok güzel açmışlar kırmızı. Bunların moru da olur ama henüz morunu göremedim. Burada kırmızı laleler var. Şöyle su sesine doğru gidiyorum. Gidiyorum ama galiba göremeyeceğim. <laughs> Şu da akıyor. Şansımızı deneyelim. Görebilecek miyiz? Sesi geliyor mu? Burada bir de e, kuşkonmaz diyorlar. Biz tilkicen diyoruz ama bakıyorum onun yabani ağacı var. Fakat yeni sürgünü henüz oluşmamış. Aa, oluşmuş ama benden önce birisi bulmuş. <laughs> İşte şu. İşte ağacı onun. Çalı. Şöyle yaparsak dibine bakalım. Yeni bir sürgünü. Evet, tilkicenler olmaya başlamış. Bulursam toplayalım. Hala gidiyorum. Aa, suyu buldum. Şelale var burada. İnanamıyorum. Çok güzel görünüyor. Şimdi oraya geçebilir miyim? Şuradan deneyelim. Evet, uzaktan duyduğum suyun sesi. Daha doğrusu sesini duyduğum su. Küçük bir şelale oluşmuş burada. Şöyle şöyle bir şey de göstereyim. Şurada bizim komşumuzun serası. İçinde ne var? Buradan göremiyorum. Domates mi var?
Demek ki çok yağmur yağmış ki şuralardan falan da su akmış, izleri var. Ve şu anda sadece bu kalmış. Yaza bu da biter ama. Bunlar yağmurla oluşan küçük derecikler burada şey kalmıyor. Sonra kalmıyorlar. Şelalenin önünden, küçük şelalenin. Çok güzel görünüyor. Biraz dinleyelim mi? Hoşça kalın diyecektim. Bu küçük köy gezinti videoma. Başka hiçbir şeyin sesi yok. Küçük bir mutluluk. Evet. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.